Siz nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun. İyiyiz. Bodrum'dan geldiniz galiba.
Bodrum'dan geldim. Sevgili Ceylan kardeşimin ve aynı zamanda ortağımın cenazesi için geldim. Tekrardan dönüyorum inşallah Bodrum'a.
Hı. Temelli orada mı yaşıyorsunuz yoksa?
İnşaat işleri olduğu için orada mecburen orada kalıyoruz.
Hı hı.
Ama tabii eşimin de estetik merkezleri var Florya'da.
Hı hı.
Gidip geliyoruz. Bir burası bir orası. İşimizin gerektiğini yapıyoruz.
Bir dönem şarkıcılık da yaptınız. Ha, yapıyor musunuz? Ha, devam ediyor musunuz?
Devam ediyorum. Ya şöyle sahneleri bıraktım ama hani dostlarıma şarkı veriyorum, arkadaşlarıma prodüksiyon yapıyorum.
Hı hı.
Hepsi onlar devam.
Mesela son kime verdiniz?
En son sevgili Ebru Gündeş'te var şimdi çıkacak olan. Kendime yapmıyorum ama arkadaşlarıma <laughs> çıkanları servis ediyorum öyle.
Bir bomba bir şarkı herhalde.
Vallahi güzel. Şarkı güzel. Promili yüksek. Öyle söyleyeyim.
<laughs> Ne zaman çıkar piyasaya?
Bu zamana kadar kaç şarkınız oldu? Yani
Vallahi şöyle söyleyeyim. Herhalde bir 200'ü geçmiştir. Sevgili Sibel Can, Demet Akalın, Ebru Gündeş, Linet sayamayacağım kadar arkadaşlarımla şarkılarım var. Devam da ediyoruz.
bayağı bir müzik piyasası.
Mutfağa geçtim.
Evet.
Mutfaktan da inşaata geçtik ama mutfaktan ayrılamıyoruz. Tabii müzik başka bir şey. Ya devam ediyoruz onunla da tabii.
Evet. Evet.
Sahnede olmayacaksınız ama şarkı yapıyorsun.
Tabii tabii. Sahne benim için artık bitmiştir. Çok çektim.
Neden yani bıraktınız?
Çok çektim acısını. Çok. Çok. Evde bu kadar çek senedim vardı tahsil edemediğim. O yüzden yordu beni gece hayatı.
Hı.
Maalesef bırakmak zorunda kaldım.
Yani sahne aldığınız yerlerden ödeme mi alamıyordunuz? Nasıl oluyor?
Ya onlar ayrı da ya bu işin yorgunluğu çok fazla. Emeği çok fazla. Karşılığı çok az. Kıymet bilinmiyor. Öyle yani biz de açıkçası eşimle inşaat yapmaya 12 yıl evvel karar verdik ve devam ediyoruz.
Biraz da kırgınlık var galiba sektörde.
Aa, <laughs> kırgınlık, yorgunluk, nefret her şey var. Müzik piyasası başka ya.
Peki
Ünlülerden hani iş yapıp da ödemenizi alamadığınız var mı?
Aa çok. Söylersem şimdi var ya ortalık karışır yani. <laughs> Çok ayıp olur onlara da. Ben kimseyi rencide etmek istemiyorum. Ama bu piyasa gerçekten rencide edilebilecek bir piyasa yani öyle söyleyeyim. Yani açamam.
nasıl biraz açabilir misiniz yani bilmiyorum.
Çok konu.
<laughs>
<laughs> Çok ayıp olur. Çok ünlü isimler var çünkü.
Bayağı bir şey olur, gündem olur yani.
Tabii tabii. Çok rahatım. İnşaat yapıyorum. Yapıyorum, satıyorum. Yapıyorum, satıyorum.
Nasıl gidiyor inşaat işleri nasıl?
Harika. Harika. Yani Bodrum'da yapıyoruz. Sevgili ortağım Ceylan'la beraber yapıyoruz. İyi gidecek herhalde.
Hı hı.
Biraz ekonomi kötü ama herkesin B planı Bodrum.
O zaman soralım hemen. Ev fiyatları uçtu.
Daha da uçak.
Daha da uçtu.
Daha da uçak.
Ne olacak peki? Yani bir ev alamayacak mıyız?
Eskiden araba ve ev almak çok lükstü. Şimdi ultra lüks olacak.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Ultra Niçin bu kadar arttı peki sizce?
Çok zor. Yani insanların maliyet, dolar işte hesap edin yani demirin kilosu 5 liraydı. Şimdi 20 lira oldu yani. Hesap edin 5 4 katı yani.
Yani bu işlerde kimseyi de suçlamamak lazım aslında.
Hmm.
Genel konjonktür pahalı olduğu için her şey pahalı.
Şu anda yaptığınız inşaat var mı? Ya, ha, satabiliyor musunuz peki?
Vallahi sattık. Şükürler olsun. 3 tanemiz kaldı.
Daha çok kimler? Araplar genelde alıyor. Öyle duyuyoruz.
Yo, hiç Araplara hep genelde Türk iş adamları alıyor.
Türkler de alıyor mu?
Bodrum zaten biliyorsunuz ayrı bir bölge.
Evet.
Ama Lasman'a zaten hepiniz çağıracağız inşallah. İyi bir lasman yapacağız.
Neresinde yapıyorsunuz Bodrum'un?
Bodrum'da Gündoğan'da yaptık. Şimdi Türkbükü'nde yapıyoruz. Bir de Yalıkavak'ta projemiz var.
Bir de şey diyor, eleştiriyorlar böyle. Siz tabii sizin yaptığınız diğerlerinin yanında devede kulak kalır. Yani büyük inşaat firmaları koyları parçalıyorlar, ağaçları kesiyorlar, betonlaşıyor.
Evet, evet. Yok yok. Bizimkisi hep yukarılarda. Koylar çok pahalı.
<laughs>
<laughs> Arsa pahalı. Biz hep yukarılardayız. Olması gereken yerleri alıyoruz biz zaten. Kimsenin yani ormanını, zeytinini kesmiyoruz. Biz zaten aldığımız yerde buna çok dikkat ediyoruz.
Evet. İmara.
Zeytin ağacı olan yeri almıyoruz zaten biz.
Evet.
Hmm.
Peki.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgiler, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok büyük.